Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Santiment, geçtiğimiz hafta boyunca trend tokenlerde önemli gelişmeler olduğunu ortaya koydu. Coinbase'de listelenmesi bir BONK alım-satım çılgınlığına yol açtı. Böylece meme coin'i kripto trendlerinde ön plana çıktı. BONK, popülerliğin yanı sıra değer artışı yaşadı. Kripto piyasası geçtiğimiz hafta, piyasa katalizörlerinin manzarayı şekillendirmesiyle önemli gelişmelere ve dalgalanmalara tanık oldu. Bir piyasa istihbarat platformu olan Santiment'e göre, önemli olaylar arasında BONK Token, BONK, Coinbase'in listelemesini duyurmasının ardından merkez sahneye çıktı. Aynı zamanda, Anective Protocol, INJ, Solana, Sol ve Internet Computer, ICP etkileyici performanslar sergiledi. Kripto Bilgi'den takip ettiğiniz üzere Coinbase, BONK token'ı, BONK 14 Aralık'ta listesine ekledi. Bu listeleme duyurusu kripto topluluğu genelinde şok dalgaları yarattı. BONK'u çevreleyen sosyal hacim ve alım-satım çılgınlığı artış kaydetti. Böylece meme coin'inin fiyatı kısa sürede 0,00002604 dolar gibi yüksek seviyelere ulaştı. Token video sırasında 0,00001939 dolardan el değiştiriyordu. INJ, Sol ve ICP'de piyasada fırtına estirdi. Anective, INJ 11 Aralık'ta kayda değer bir gün geçirdi. Altcoin fiyatı hızla yükselerek 24,32 dolarlık bir zirveye ulaştı. Santiment, stakerler için yaklaşan bir airdrop'un IN'yi çevreleyen heyecanı daha da körüklediğini iddia ediyor. CoinMarketCap'e göre, INJ son 24 saat içinde %13,5 artışla 37,16 dolardan işlem görüyordu. SushiSwap, MEXC, Gas token duyarlılıkta düşüş yaşadı. Santiment'e göre, Mırcoin, MIR, önde gelen bir blockchain altyapısı kuruluşuyla stratejik bir ortaklığın ve önemli bir yazılım güncellemesinin ardından 17 Aralık'ta olumlu duygularda bir artış yaşadı. Buna karşılık, SushiSwap, SUSHI, 11-17 Aralık tarihleri arasında güvenlik endişelerini artıran bir ön uç istismarı nedeniyle duyarlılıkta bir düşüşe tanık oldu. Ayrıca MEXC ve Gas Token, güvenlik sorunları ve yüksek işlem ücretleri nedeniyle duyarlılık düşüşleri yaşadı. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz.